Herkese merhaba. Herkesin günde bir bardak yeşil çay içmesini öneriyorum. Peki bu yeşil çay demleme mi olmalı yoksa poşet çay mı olmalı? Öncelikle poşet çayla başlayalım. Poşet çay el değmeden hazırlanır. O minicik poşetlerde herhangi bir kanserojen madde yoktur. Çünkü muz ağacının bir türü olan abaka ağacının yapraklarının liflerinden oluşur. Selülozdur, kanserojen ya da plastik bir madde değildir. Yalnız markası elbette önemli. Çünkü bazı poşet çaylar üzerinde zımba kullanılmakta ve bu sağlık için tehdit edici olabilir. Demleme çaylar için aynı şeyleri söylemek biraz zor. Çünkü aktarlarda açıkta satılmakta. İçerisinde bazen yabancı bitkiler ya da böcek bulunabilir. Bu nedenle steril olmadığını söyleyebiliriz. Sonuç olarak yeşil çayınızı sağlıklı, güvenli poşet çaylarla demleyip içebilirsiniz.